Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Çimsa Çimento'nun 7 yıllık temettü getirisini hesaplayacağız. Alınan temettü ödemeleri de sermayeye tekrar eklenecek. Her yıl belirlenen rakamlar o dönemin 3 asgari ücretine denk gelmektedir. Videonun sonunda dolar, altın, asgari ücret fiyat karşılaştırmasına bakacağız. İsterseniz videoya başlayalım. 2017 yılında başlangıç sermayesi 4220 TL. Çimsa Çimento'nun 2017 Ocak fiyatı 15 lira 95 kuruş. Bu fiyattan 264 lot alınabiliyor. Çimsa 2017 Mart ayında hisse başına 1 lira 20 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde de 264 lot olduğu için toplam 316 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. Çimsa'nın 2017 Mart fiyatı 15 lira 56 kuruş. Bu fiyattan 20 lot alınabiliyor ve 284 lota ulaşılıyor. Çimsa'nın 2017 temettü verimi %8.48, temettü dağıtma oranı %78. 2018 yılına geldiğimiz zaman 4810 TL'lik bir alım yapılacak. Çimsa'nın 2018 Ocak fiyatı 13 lira 76 kuruş. Bu fiyattan 349 lot alınabiliyor ve 633 lota ulaşılıyor. Çimsa 2018 Mart ayında hisse başına 42 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde de 633 lot olduğu için toplam 265 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. Çimsa'nın 2018 Mart fiyatı 13 lira 51 kuruş. Bu fiyattan 19 lot alınabiliyor ve 652 lota ulaşılıyor. Çimsa'nın 2018 temettü verimi %3.62, temettü dağıtma oranı %30. 2019 yılına geldiğimiz zaman 6070 TL'lik bir alım yapılacak. Çimsa'nın 2019 Ocak fiyatı 7 lira 36 kuruş. Bu fiyattan 824 lot alınabiliyor ve 1476 lota ulaşılıyor. Çimsa 2019 yılında temettü dağıtmıyor. 2020 yılına geldiğimiz zaman 6980 TL'lik bir alım yapılacak. Çimsa'nın 2020 Ocak fiyatı 9 lira 31 kuruş. Bu fiyattan 749 lot alınabiliyor ve 2225 lota ulaşılıyor. 2020 yılında Çimsa temettü dağıtmıyor. 2021 yılına geldiğimiz zaman 8480 TL'lik bir alım yapılacak. Çimsa'nın 2021 Ocak fiyatı 18 lira 50 kuruş. Bu fiyattan 458 lot alınabiliyor ve 2683 lota ulaşılıyor. Yine 2021 yılında temettü dağıtmıyor. 2022 yılına geldiğimiz zaman 12.770 TL'lik bir alım yapılacak. Çimsa'nın 2022 Ocak fiyatı 31 lira 20 kuruş. Bu fiyattan 409 lot alınabiliyor ve 3092 lota ulaşılıyor. Çimsa 2022 Mart ayında hisse başına 1 lira 33 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde de 3092 lot olduğu için toplam 4112 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2022 Nisan fiyatı 34 lira 10 kuruş. Bu fiyattan 120 lot alınabiliyor ve 3212 lota ulaşılıyor. Çimsa'nın 2022 temettü verimi %4.10, temettü dağıtma oranı %20. 2023 yılında 25.530 TL'lik bir alım yapılacak. Çimsa'nın 2023 Ocak fiyatı 104 lira 20 kuruş. Bu fiyattan 245 lot alınabiliyor ve 3457 lota ulaşılıyor. Çimsa 2023 Nisan ayında hisse başına 2 lira 66 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde de 3457 lot olduğu için 9195 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2023 Nisan fiyatı 92 lira. Bu fiyattan 99 lot alınabiliyor ve 3556 lota ulaşılıyor. Çimsa 2023 Eylül ayında %600'lük bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Çimsa'nın 2023 temettü verimi %3.17, temettü dağıtma oranı %12. Burada da sermaye ile alınan lotlara, temettü ile alınan lotlara, toplam alınan temettü ödemesi ve toplam ulaşılan lota bakacağız. Sermaye ile 3298 lot alınabilmiş. Temettü ile alınan lot 258. Toplam alınan temettü ödemesi 13.888 TL. Toplam ulaşılan lot 24.892. 2017 yılından 2023 yılına kadar toplam 68.860 TL'lik bir alım yapıldı. Bu 7 yılda hisse senedi yerine aynı tarihlerde altın alınsaydı 171 gramlık altın alınabiliyormuş. 171 gramlık altının fiyat karşılığı 377.821 TL. Dolara baktığımız zaman da bu 7 yılda hisse senedi yerine dolar alınsaydı 8.156 dolar alınabiliyormuş. 8.156 doların fiyat karşılığı 259.687 TL. Çimsa Çimento'ya baktığımız zaman da 7 yılda 4 kere temettü dağıttı. Dağıtılan temettüler sermayeye tekrar eklenerek alımlar yapıldı. 2023 Eylül ayında %600 bedelsiz bölünme ile 24.892 lota ulaşıldı. 24.892 lotun fiyat karşılığı 858.774 TL. 7 yıl boyunca yapılan alımların kaç asgari ücrete denk geldiğini sizlere göstermek istedim. 2017 yılından 2023 yılına kadar 68.860 TL'lik alım yapıldı. Bu 7 yıldaki alımlar toplam 21 asgari ücrete denk gelmektedir. 7 yılda 21 asgari ücretlik bir alım yapıldı. 2024 yılında asgari ücret 17.002 TL. 7 yıl boyunca hisse senedi yerine altın alınsaydı 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 22 asgari ücrete denk gelmektedir. Dolara baktığımız zaman da 7 yılda hisse senedi yerine dolar alınsaydı 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 15 asgari ücrete denk gelmektedir. Çimsa Çimento'ya baktığımız zaman da 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 50 asgari ücrete denk gelmektedir. Sizce Çimsa Çimento'nun temettü verimi nasıl? Ben burada sadece son 7 yıl dikkate alarak bir çalışma hazırladım. Burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı paylaşılmıştır. Bir sonraki videoda hangi şirketin temettü verimini görmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Siz de bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olup beğen butonuna basmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.